İlaçladık, fırçaladık ve çekiyoruz. Durulama.
Selamünaleyküm değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yaz temizliği yapıyoruz evde. Yatak nasıl temizlenir gördüğünüz gibi kardeşimiz itina ile yatakları yıkıyor, kirini geri alıyor. Bakalım yatak ne kadar parlayacak, temiz olacak mı? Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yalçın kardeşimiz bugün bize yaz temizliği, yatak temizliği yapıyor. Gördüğünüz gibi. Telefon numarasını vereyim arkadaşlar. Eskişehir'de. Telefon numarası neydi Yalçın?
545 916 0151 51.
545 916 01 51. Arkadaşlar numaradan Eskişehir'de Yalçın kardeşimize ulaşabilirsiniz. Koltuk, kanepe ve yatak, araba, araç temizliği arkadaşlar. İtina ile temizleniyor. Gördüğünüz gibi maşallah.
Evet arkadaşlar. Koltuğumuzu geçti. Şöyle. Yatağın alt üstü bitti mi?
Yatak tamam, yatak.
Tamam. Bu yatağın arkasını da çevirdin mi şey? Burhan?
Burası arka yüz.
Ha tamam.
Önünü yıkadık, şimdi arkasını.
Bunu kaldırayım, dikeltelim o zaman. Kurusun.
Bu şekilde kalabilir bu.
He?
Böyle de kalabilir.
Böyle kurur mu?
Ha?
Oğlan gelmeden kurutayım.
Şimdi bunu kullanacağım. Ben bunu alayım. Fişi çekersen sevinirim. Yeşil. Yeşil kullanmıyorum herhalde.
Şu an.
Püskürtüyor arkadaşlar, fırçalıyor ve vakumluyor. Arkadaşlar süper yatak temizliğiyle, itina ile temizlik yapıyor. Eskişehir'de arkadaşlar. Ulaşmak isterseniz telefon numarasını verelim.
545 916 0151.
Evet arkadaşlar, bu numaradan kardeşlerimize ulaşabilirsiniz. Eskişehir'de itina ile yatak temizliği yapılıyor arkadaşlar. Kirli, temiz hiçbir şey fark etmiyor. Koltuk, araç temizliği de itina ile yapılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yatak temizliği yapılıyor. Evde yaz temizliği, yatakların kokusu, isi, kiri, lekesi, her ne varsa temizlik yapılıyor. Arkadaşlar itina ile temizliyor. Ulaşmak isterseniz bu numaradan Eskişehir'de arkadaşlar, şehir dışı gidilmiyor. Araç içi, koltuk, kanepe, yatak temizliği itina ile yapılıyor. Şeyinizi verebilir misiniz tekrar telefon numaranızı?
Bu 545 916 0151.
545 916 0151 numaradan arkadaşlara ulaşabilirsiniz.
Bize ulaşabilirler.
İstediğiniz şekilde tertemiz yataklarınız pırıl pırıl oluyor arkadaşlar. Mis gibi yataklarınızda kirli kirli kullanmayın değerli takipçilerim. Şu an vakumlayacak galiba.
Tabii.
Evet, vakumlamaya geçti.
Temizliği vakumlayacak.
Arkadaşlar şu an vakumlamaya geçti arkadaşımız, gördüğünüz gibi. Püskürtmeyi yaptı. İlk fırçalama bitti arkadaşlar. Ve vakumlamada değerli takipçiler.
Biraz daha alalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi itina ile temizleniyor. Görüyorsunuz. Yatağın pırıl pırıl duru su çıkana kadar durulanıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın. Arkadaşlar eğer ki kardeşlerimize ulaşmak isterseniz Eskişehir içinde yatak, oturma grubu, koltuk takımı arkadaşlar ve araç temizliği için ulaşabilirsiniz. Verdiğimiz numaradan kendilerine. İsminizi alayım.
Burhan Yalvaç.
Burhan kardeşimize ulaşınız arkadaşlar. Ve Eskişehir'de bir numara kendileri.